Merhaba arkadaşlar, ilk videoma hoş geldiniz. Ben DeRiN GaMiNg. Bugün yanımda sadece bir gamer, gamer nasıl demek isterseniz, e, kısacası Mert diyeyim. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi si- bugün silah yarışı girdik. Biraz kötü oyn- oynadım. Ama boş ver ya. Geri döneriz.
Benim de lagım efsane be.
Karşı takım full bot. Ee, yani güzel bir kanal bence. Çünkü yani kesintisiz videolar göndereceğim. Ve e, yani abone olmayı unutmayın. Şimdi, e, oynamamı istediğiniz bir oyun varsa lütfen e, yani yazın altta. Pardon, biraz çaldım gibi oldu ama. Yani e, yazın, ben komentlere bayağı bakacağım. E,
Bir şey diyebilir miyim?
diyebilirsin.
Ee, senin abone
Efendim?
pa- benim yüz yirmi abonem var, bana hiç yorum gelmiyor. Sana nasıl gelecek?
Oh oh oh. Oh. Ya belki gelir, bilmiyorum. Çok güzel. Tamam. Tutunduk biraz. Güzel level'ımız oldu. Ee, arkadaşlar ee, tabi kanalda her zaman C S falan koymayacağım. Ee, böyle minik yani, yani seri gibi bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Mesela ee, arkadaş invite ediyor rekabetçi için. Bir tek benim ya. Oh oh oh. Ee, Calling, e, Juling aynen.
Juling.
On, ondan gelecek bayağı. Ee, başka
Yalnız karşı takım full bot ve full hack.
karşı takım aynen.
Yani en azından bana adam daha beni görmeden headshot çakabiliyorken.
Bulky hack bu arada biliyorsun. Allah düştü. Yani o yüzden full C S yani yap ama yani çoğunlukla C S yapacağım ama full C S yapmayacağım yani onu baştan söyleyeyim. O hack'e bak ya. İyi bari kasa attım. Bot. Peki.
Abi bu C on üç ne?
Kanka şey de ek. Ee, Bikey B Y C S I.
Evet, tam onu biliyorum zaten.
Uh, güzel güzel güzel, çok güzel. Oh! Arkadaşlar yani C S Hackerlar dünyası.
Ama Go Source'da yok.
Aynen go.
Çok az var. Abi o yüzden şey C S G O Source'un aşağısına düştü. Eskiden Go daha fazla oynanıyordu lan.
Aynen. Ama gerçekten oyun çok güzel yani, hakkını vermek lazım. Değil mi? Emek. Sadece çok pahalı oyundaki eşyalar. Biliyorsunuz yani.
Bir de şu e, paraya acılı ezme sür e, yiyen gay bu abimiz.
A- Adam o, o kiloyu paradan almış lan. Ya oyunun tek kötülüğü ha, reportluyorlar ya. Siz böyle gereksiz yere vek yiyorsunuz. Mert gibi.
Hem dün akşamki beta hatırlatır hem şeyi hatırlatır. Ve kediğimi. O şekil. Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Ölmeyin, en azından on beş bitireyim. Allah'ını seviyorsanız, Allah'ını seviyorsanız ölmeyin, ölmeyeceğim. Abi. Neyse on beş bitirdim.
Aynen. Ben de on üç. Ya tabii biraz hackerlarla olunca kötü oldu ama. Neyse ya. Ziyaret şey yaparız.
On bak. Şat verdim.
Ben de. Gel çıktı yok çıktı.
On bak.
Ha, efendim.
Bu var ya. Bu C, e, Wildfire'dan sonra kasmaya başladı benim bilgisayar. Wildfire'dan önce kasmıyordu. Ya hatta şey yüz yirmi üstünde oynuyordum şeyde. E, Ultra'da. Şu ankine göre yüz yirmi iyi.
<laughs> Ultra F P S'de şu an şey teröristken Ultra F P S yani sen şu an low'da mısın, Ultra'da mısın?
Orta, mid.
Şey, bu arada yani Ultra dediğimiz high. Yani bazı insancıklar Ultra.
Ultra yok ki aslında. Low, high, e, low, mid ve high var.
Aynen.
Haydi bakalım.
Karşı takım zaten yakıyor.
Çok güzel abi. Abi o kadar botun arasından o adam geldi. Çaktırmayın, orada yüz elli beş vurdunuz o bıçak.
Çaktırma yüzde üç şansla dört seri katliam yaptı.
Öyle abi.
Hatta beş. Lan altı.
Abi benden çaldığın için teşekkür ederim.
yedi.
Geçen, geçen onu yaptım hatırlarsan.
Abi üç. Kanka ama benim üç canım vardı.
Oh, nice.
O yüzden şaşırdım.
Arkadaşlar bir de e, hani C S'de kasa açılımları da yapacağım.
Sonra
Ee, inşallah bıçak. Rest in peace bayonet hatırlatmayın.
ee, bok. yetmiş kasa açtım, bir tane bile şey yapmadı. Hatta yetmiş beş abi. Ya maksimum çıkardığım şey on lira.
Yok yok ya, bu sefer iyi. Bir de botlar falan oldu. Öl abi, öl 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 öl.
Bir.
Kaç vurdum ben sana?
Ya dur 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 ya.
Abi gördüm seni, bıçaklıyordun. Bıçak.
Abi. Ya bak ben bıçaklarım benim adamıma vururlar.
Abi
Ben kendi adamımı bıçaklayamıyorum. Sen geliyorsun benim iki saattir vurduğum adamı bıçak yapıyorsun yani.
kanka yan yemin ederim ki yani o, onu vurduğunu görmedim. Bak, İnan bana.
Bak şimdi senin yüzünden dörtte kaldım.
Aa. Hı! Bot bil what? Bot abi bize.
Hay be ölün ya.
Aynen abi, ölmüyorlar.
Birine doksan vurdum, öbürüne altmış iki vurdum ya.
Oh, doksan altı vurmuş ya onu. Hı! Nasıl çıktı oraya? iki yüz dokuz Major Phillips abi.
Oh şükür.
Ha sonunda.
Yalnız botlar iyi oynuyor ha.
Hani bot bil.
Hakkını almayalım.
Aynen.
Hah şöyle A W P geçtim, şimdi coştururum ha.
Abi adam direkt A W P'ye geçtiniz ya.
Lan lan nerede?
Ya bir dur ya. Bir bıçaklayayım değil mi? Bir dur.
Lan lan.
Abi neden hep benim öldüreceğim adamlar öldürülüyor? Bunun bana bir açıklamasını yapın abi. Yapamazsınız çünkü o kadar şanslı bir insanım ki ben. Onun da açıklamasını yapamazsınız.
Lan nerede? Arkadan bana headshot attın ya. What you do is not very good. Abi zıplayarak vurdum. That was legit.
Bir an bir drop yaşadı oyun.
Ben okey. on iki. Öyle abi.
Abi ya şu revolver'la oynamak çok istiyorum ama bir türlü yaklaşamıyorum bile. Şu silah yarışında.
Oh, revolver değil. Ya benim revolver'ım çok iyi değil ama Deagle'ım <laughs> pew pew pew. Rap rap rap.
Benim de revolver'ım daha iyi Deagle'ımdan.
Birisi bana vuruyor orada deli gibi. Bot bilmiş o kadar.
Of çok güzel oldu.
Oh. Bak bak Deagle'dayım. Ay. Abi gold knife, gold knife'e gitti, hadi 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 hadi. iki level kal. What? Nasıl ölmüyorsunuz? Abi iyi ki bot beni öldürdü. Diyecektim ki. Rip.
Alo.
Alo.
Hı. Shot.
Alt tarafı bir tane revolver istemiştim ya. Nedense hep benim öldüreceğim adamlar öldürüldüğü için.
Arkadaşlar bir dakikalığını durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Of. Bak, bak, bak.
Orada galiba sana ben kase attım.
Evet. Bir adamı doksan altı vurdum. Arkadaşlar bir de e, ben çabuk olsun diye minik bir şey e, söyleyeceğim. Belki işinize yarayabilir. Hani ya e, şu altta görüyorsunuz. Şuralarda F P S gözüküyor, ping gözüküyor. Bunu nasıl yapıyorum? Yani bazıları sorar. E, arkadaşlar konsolu açıyoruz. Oraya artı artı graf yazıyoruz.
Onu da benden öğrendi.
Aynen. Aynen Mert arkadaşım sayesinde. Sonra da oradan bakıyoruz. Nerede ya? Allah.
Abi
Abi beşimize geliyorlar ya.
yes.
Abi adamın M dört A bir sahip bilgisi var. Abi bu Geralt of Rivia bazen hack gibi ya. Son of a clown but hack. Abi iğrenç oynadım ya. Allah.
Efendim. Geliyorum.
Mert Rip. Abi öldüremiyorum ya. Öldüremiyorum vallahi öldüremiyorum. Oyun bana Ebola verecek ya. Ha sonunda. Sonunda. Sonunda iyi olduğum silah. Nerede bu abi?
Abi yok, kasmalığım üzerinde. Vallahi kasmalığım üzerimde. Bak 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 bak. Nice shot man. Çok güzel. Çok güzel. Oh. Güzel gidiyor. Oo, damn. Dayımsan. kırk dört vurmuşum ya. Oo. Baba bak nasıl kapatıyor?
Heh.
Teleporta bak. Uçtu bildiğin. Mert geldin mi?
Evet.
He hacklere karşı oyna.
Tam bir aşkını bıçaklayan bir ninja gibi üstüne atlıyorum ki.
Yes. Oh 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 yapma lütfen. Oh ısırma ısırma. Gökay bana mesaj atıyor gerçekten mi diye.
Selam. Ya.
Bildiğim moonwalk yaptım üzerinde.
Dın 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 dın.
Yay.
Ben yapıyorum şu an.
Her kanka adamın üzerinde bildiğim yürüdüm ters ters.
Dın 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 dın
Abi o kadar kişi arasında o, o team leader'ı öldürdüm ya, mutluyum.
dın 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 dın. Ağzım. Ben beşte kaldım. Abi dört canım kaldı. Abi öleceksen neden canımı azaltıyorsun? Yalan mı?
Ha sonunda. Aynen abi. Ya sinir olmuyor musun? Şöyle... Gel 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 güzelim. Abi şimdi bu taramalılardayız ya. Sorun var.
Çok güzel bana kase atıldı az önce. Sen değil ama.
Allah rızası için duallerle gelmeyin ya.
Duel değil de dual demiyor muyuz biz?
Anne. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Ee, önceki maçlarda biraz kötü oynadık ama bu maç yani bayağı iyi. Öl öl öl. Heh. Yani bayağı iyi oynayacağımızı düşünüyorum.
Abi.
Takım lideri işte. Bazen ne oldu?
Abi. iki saattir arkasındayım, tarıyorum.
Abi yeni spamlandım, gerçekten or- orada olduğunu fark görmedim. Gel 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 gel. Ölür müsün? Hah. Gördünüz mü headshot'ı? Şöyle bir zıplayalım. Neredeyse hoppala. Of of of. Headshot'ı gördünüz mü? Hadi ölme. Oo. Uçuyorum ben. Uçuyorum. Süpermen gibi uçuyorum. Abi. Abi uçtum ya. Mert, gördün mü killleri?
Ya dört tane katliam yapmışım.
Kanka hayır. Ondan önce de bayağı yaptım da. Kanka you just saved. Yani seni birisi öldürüyormuş. Onu öldürdüğüm için seni save'liyorum.
Kanka ama şöyle bir şey var. K S altmış sayıldı.
Oh. Hadi gel bakalım, korktun mu benden? Ha, korkacaksınız tabii ki de benden. Korkacaksınız benden.
Tabii ben gerizekalı gibi şey M P dokuzda kaldığım için hiç kullanam, çok fazla kullanabildiğim bir silahtır kendisi.
Tabii. Abi intihar ettim dedi ama bo- bot öldürdü. Vay. Bot beni öldürdü ama intihar etti dedi. Vay be. Demek ki botu öl- ölmek yani intiharla eşit. Aslında doğru yani, botu ölmek. Abi sen oradan git ya. Vallahi derhal terk et burayı. Nereden buraya?
Anam arkamızdaymış iki saattir ya.
Base'imize mi gelmiş?
Hayır, bot arkamızdaymış iki saattir. Hay, ama benim balım ya. Ben bundan sonra sabah kahvaltıda bal yiyeceğim.
Allah. Neden? Ha.
İhtiyacım var.
<laughs>
Bal kaymak.
Abi dünyanın en güzel bıçaklamasını falan yaptım. Adam kördü. Yanından geçtim. Oh çok güzel. Ben U S B S'e geçtim abi. Güzel. Knife my friend. Hadi abi reload.
Yedinci silah ne? Nova. Tabii ki de benimki en pahalı Nova skin'i olacak. Ranger.
Oo.
Korucu.
Abi galiba aynı anda vurduk. Bak tam kafasına vurdum. Bir an
Abi abi benim on ikiye yetişmem lazım. on iki. Abi revolver. Revolver.
Revolver.
Yetişemeyeceğim ama ya.
Ha? Reload'a denk geldi ya.
Revolver.
Oo, Bot Alfred'e bak. Takım lideri olmak. Bot Alfred'e bak ya. Bildiğin yani.
dört seviye hadi dört seviye dört.
Bot, Bot Alfred. Bot Alfred. E, e, eğer yenilirsem
Bruce seni öldürmek istemiş. Alfred'i yönlendirmiş.
ha sonunda öldürmedi.
Ya ya. Revolver istiyordum ben ama.
Ya ya Ture. Abi ikimiz de God Knife Knife.
Ben revolver istiyordum ama ya.
Abi inşallah çalmaz ya. Dal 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 dal.
Lan! Arkandaydı.
Kimin?
Adamın. Sen zannettim ya.
Abi beni bıçakladı. Onun yaptığı. Abi yaptığı şerefsizlik ya. Ne arka, ne, ne, ne diyorum ben? Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Diğer videoda görüşürüz.